Ayça'yla birlikte bugün neydi? Brawl Stars oynuyoruz.
Brawl Stars.
Bir dakika. Evet. O zaman ben en iyi olduğum kişi alayım. <laughs> Sen de olabilir mi aga? El Primo is you. Primo is you. Is you, is you. Sıksana şuradan bir tane.
Ne?
Bak, benimkine sıksana. Aferin. Ekran kaydı başlatım. Evet. Evet. Kaydı. Ayrıca bir sıksana.
Nereye ya?
Ya da gerek yok. Gazlı dumanlar yapar bu işi. Ya da ben halledeyim. Gerek yok. <laughs> O sırada benim can şaka mı? <laughs> Ben ölümsüzüm. Vah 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 vah. Mr. P bizi korkutacağını mı sandın oğlum? Gel lan. Mr. B popçularım gel dışarıya oynayak. Şöyle bebeğim. Acı acı diyen bebeğim.
Aha arkanda biri var.
Selamun aleyküm aslan bars. Beni bu duruma düşürdün. Aa! Gel lan. Kurtuldum derken. Hayır hayır, adam çok güçlü. Kurtul. Süper Ender. Zor çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dünyanın en zor çıkışı. Bölge. Bölge. Hadi hazır. Hadi.
Ben yıldız açıyorum.
Ne oldu? Aa, ben de açıyorum şimdi.
Bana birini tüyo verdi ama hiçbir işe yaramıyor.
Ne diyorsun?
Diyordu ki yıldızın eğer sol gözüne her tıklayışta onu yaparsan karakter çıkıyor dedi. 1000 kere onu yaptım, hiçbir şey olmuyor. Ama benim şöyle bir karakter çıkma yöntemim var. Hatta yaptım. Bana Grow çıktı.
Grove mu Crow mu?
Şu.
Bro.
Grom'un ismi Grom.
Tamam, anladım.
Derin yaptın. Ha dur, ben kendimi tutmuşum, bekle.
Şimdi <laughs> ben atacağım. Onu atamıyorum.
Bu arada beni bırakıp gitme bir yere gidersen unutursun dilerim öyle olmaz bu havada gidilmez.
Başka bir birazdan başka bir şey oynayalım mı? Oyuncaklarla falan. Öyle bir şey çekelim mi?
Yok, onu çeksek değil ben.
İstersen fragman çekelim, sonra da videonun kendisini çekelim.
Ben çünkü o kadar da iyi baba piro bir YouTuber değilim o kadar.
Yo.
600 abone olayım
600.
ya da
Kaç abone olursan plaket alırsın?
500 bin.
500 bin.
İlk plaketim ama. 1 milyonda da alırım. 10 milyonda da alırım. Bu işler kısmet işi. İnsanların önce bana abone olması gerek. Aa, Çınar! Çınar diye birisi. Çınar 1907.
O değil benim arkadaşım.
Bu al sana. Hayır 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 hayır. Piper. Piper. Yedin onu Piper. Aferin. Hayır. Aslan Baba Piro geliyor. Frank geliyor. Frank. Ya ultini niye boşa atıyorsun?
Al.
Bekle ben de geleyim. Heh, aferin şimdi al onları. Adam ol işte böyle. Kaç oradan.
Kaçamıyorum.
Öleceksin öleceksin. Dur bir. Seni süper alayım. Heh, tamam. Gel buraya.
Ne yapıyor? Bence birbirimizi koruyalım. Ve işbirliği yapalım.
Zaten biz işbirliği yapmak için çift hesaplaşma açmadık mı?
Al. Sen de atsana şuraya bir tane.
Selamun aleyküm.
Bay bay.
Evet. Ben biraz yakından <laughs>
<laughs> Seni öldüreceğim. <laughs>
Bro.
Aha, Max.
Aa, ben senin nerede olduğunu biliyorum ki.
Ben en yavaş olarak Max'ı öldürmeye çalışan ben.
Aa, doğru ölmüş.
Hadi bitti.
Kurtuldum derken göreceğim güne günler sayardım. Kurtuldum derken.
Kademem 10 oldu.
Bu ha.
Oo. Oha.
Çok yakın. 2 kupa lazım. Sadece var. 2 kupayla bu geliyor. Sonra bu kadar da.
Bir dakika, sen Kenji açmaya çalışıyor musun?
Yok, bana Kenji gelmedi. Moe'deyim abi.
Nasıl?
Ya Moe'yi bir açamadım ki.
Ben seni böyle geçtim. Bir dakika, senin kaç karakterin var?
Bence.
Sence?
Sende kaç var?
24 bu hesabımda.
33.
Diğer hesabım 34 herhalde. Diğer hesabıma yeni karakter eklendi. Bir dakika baksaydım, dur bir. Diğer hesabımdaki karakter sayısına bakacağım. O sırada <laughs> eski bu kariyere başlamadan önceki halim. Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez, aslında hiç gidilmez, gidilmez. Bu havada gidilmez, güneşli günde gidilmez, aslında hiç gidilmez, gidilmez.
Lan bu 33 karakter değil. 103 karakter.
O kadar karakterim vardı ki.
Eski hesabım.
Yani şu an bir neydi 40-50 falan vardı karakterim. Eğer bu hesabımda kalsaydım. Arkadaşlar ben bu hesabımda kalıp bu hesabı açmayacaktım. Size kariyer yapmayacaktım.
Annenin telefondaki hesaba bakmaya çalışıyorum. Dur.
Evet.
Kulüpten bakayım en iyisi ben.
Şu an annemin 6000 lira gelmem lazım onun için. 6000 olmuş.
Başkan Kerem Ünal.
32 mi?
Evet.
Anne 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 avradını.
<laughs>
Çocuk. Bu hesabımı kendisi daha yeni aldım.
Bir.
<laughs> Daha az önce aldım arkadaşlar. Video kaydına başlamadan. Haydi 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 haydi.
Bence videoyu bitirelim, başka bir video çekelim.
Niye?
Lütfen.
Niye?
Lütfen.
Niye?
Lütfen.
Başka bir şey oynayacaksak oynayalım.
Tamam o zaman ben sana dostluk savaşı yapayım mı?
Abi savaş yapmayak ya.
Ya hayır, yapacağım.
Yap lan. Seni yenmezsem adım Kerem Ünal değil.
Lan ben seçmedim lan dostluk savaşını.
Kendim yaptıklarım nerede bunlar? Evet bunlar var.
Yap kendi yaptığından bir tanesini. Tamam.
Kaka.
Hani?
<laughs> Kakayı. Onu açmayalım. Allah kakayı açtı. Gel kakalarım.
Lan! Buga bakın. Ayça'nın ismi bembeyaz gözüküyor. Elmas kapmaca olmasın, hayır. Ben elmas kapmacaya girmem.
Elmas kapmaca mı açtın? Sen açtın.
Hadi.
Lan elmas kapmaca açmışsın. Kaka.
Bak bu ne?
Ha? Lan ben bunu avukat diye yaptım. Geldim.
<laughs> Takımız.
Al avukat kaka.
Takımız.
Aha.
Takım olmamız gerek.
Tamam o zaman seni gönderiyorum. Taraf değişti. Ah.
Bot arkadaşımız olsun mu?
Ne?
Bot.
Bot arkadaş. Olacak zaten. Onlar zaten bot.
Tamam hadi hazır ver.
Onları ben istersen kapatabilirim de.
İstersen kapat, istersen açık kalsın. Hadi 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 hadi.
Acaba ne?
Bakalım Draco'yla Ayça Sena'yı yenebilecek miyim?
Seninkiler...
<laughs> Aga benim takım bebe takımı ya. Ben şimdiden gittim oğlum.
Evet kendim
Oğlum adam olun birazdan. Leri gel lan. Gel lan Leri bebesi, Leri bebesi al. Aha.
kaldı. <laughs> Bir geriye.
Selamun aleyküm aslan parçası.
Ben de gidiyorum.
Sen istedin bunu lan.
Aa. <laughs>
Ya gel, benim ultim bitiyor. Selamun aleyküm aslan parçası. Hayır hayır hayır. Hocam hile.
Harika ya.
Uçuş. Lan niye uçmadım ben? Ana! Hadi hadi. Kurtuldum derken göreceğim göreceğim. Sen hiper şarj atsan ne olur oğlum? Ne olur hiper şarj atsan?
Daha güçlü olun.
Bebe olursun. Senden önce bir bebe taş olur. Leri gel lan. Leri bebesi öldü. Ayça Sena bebesi de öldü. Şimdi Sam bebesi kaldı. Gel bebekçiğim. Gel oğlum lan bebek.
Çok akıllıymış. <laughs> Çok akıllı.
Kapak. Ayça kapak soktuk. Ben seni yenerim dedi. Öyle yaparım dedi. Şöyle yaparım dedi. Ne yaptım ben?
Şimdi
Ne yaptım? Esselasını okudum. Adam olacaktı işte böyle. Sen görürsün lan, ben hiper şarjlı bir şey seçeceğim. Kenji'min hiper şarjı var mı? Yok.
<laughs>
Jack'imin var mı?
Ne yani? Ben daha güçlü.
Bali o sırada. <laughs> Allah'ım. Edgar! Edgar Baba Piro.
Daha güçlüsünü seçtim.
Jackie biliyordum ya. Biliyordum ya.
Ne?
Ben seni ona yerim oğlum. Bir de benim hiper şarjımı sayarsak.
Benim de hiper şarjım var. Bu daha güçlü hiper şarjı.
Aa doğru. Her yerine vurabilirim. Selamun aleyküm aslan Bart. Hayır. Hayır. <laughs> Ananı.
Ya.
Arkadan bot 2 öldürdü beni.
Woo! Git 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 git.
Bu maçı kaybettik arkadaşlar.
Woo!
Bir dahakini kazanıyoruz. Sizin kadar gerizekalısını görmedim hayatımda. Ben açıklamamda bunu eklemek istiyorum arkadaşlar. Açıklamamda bunu eklemek istiyorum. Açıklamamı ekledim arkadaşlar. Elveda. Bye. Bu havada gidilmez. Güneşli günde gidilmez. Öldüm. Öldüm. Hayır. Kaybettik ya. <laughs> Ben de Frank bir tane Poco bebeğini ölüyor. Şaka mı aga bu? Bana bir şaka desin. Oğlum kaçın lan.
Ha.
Öldüm ya.
Ha, şimdi ölemem. Gel.
Bu maçı da sen kazandın.
Yapmazsın.
Bu maçı da tamam kabul ediyorum, sen kazandın.
Geç. Geç.
Bizim yenme ihtimalimiz <laughs> yok. Kabul ediyorum bunu. Yenme ihtimalimiz yok. Bok gibi savaşçılarımız vardı. Bunu açıklamamda ifade etmek istiyorum. Bok, bok, bok ol, bok gibi savaşçılarımız vardı.
Adı üstünde kakı.
Evet.
Oyunun adı kakı, anladın mı?
Şimdi ne seçsek?
En güçlülerden seçmem lazım hiper şarjlı. Oha ya.
Bu arada artık bir daha birbirimize göstermeyin.
Evet, hiç göstermeyeceğim zaten. Bunun hiper şarjı varmış. Neymiş? Seni yakacağım. Ateş olacağım. Seni gördüm bile oldu. Korkma. <laughs>
Hadi.
Demek Franka. Ben seni yakacağım ha ona göre. <laughs> Bunun hiper yok. Yangınla ilgili bir şeymiş ama pek çözemesem de. Emin daha bu yüksek hasar.
Grom bebesi gel. Gel evladım. Kalkma evladım. Otur sıfır. Çiçeği. Gel lan sen geleceksin oğlum.
Ha?
Oğlum sen geleceksin lan.
Ha sen geldin.
Sen geleceksin lan.
Gelmeyeceğim.
Ben de gelmeyeceğim.
<laughs> O zaman ne yapacağım?
Dur şöyle.
Gel bakalım.
Geleyim mi?
Gel bakalım. <laughs> Sana kurabiye.
Selamun aleyküm.
Sana kurabiye pişirdim, ister misin?
İsterim.
Ağzına layık. Yanıyor lan ateş.
Öyle mi?
Ateş etmezsem yanarım.
Öyle mi? Bana layık bir de.
Evet. Tam ağzına layık.
Kime layıkmış görürsün sen şimdi.
<laughs>
Halın talın evrazı venuzan len venuzan ha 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 len halın halın evrazı. Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğdu. Yerli Messi valla. Kerem Potter salla. Selamun aleyküm aslan parçası.
Kerem aleyküm aslan parçasını da yani nereden çıkardın hiçbir şey bilmiyorum.
Evet. Grom abi sen öl, sen öl abi. Sen öl, ben o zaman işe geçeceğim. Sen çünkü öleceksin. Öl oğlum ya. Öleceksen öl. Vallahi kafanı vururum şimdi adama.
<laughs> Oha ya.
Şemsiyeye. Git öl sen. Git öl sen. Ben acil durum için varım burada. Ayça ölürsen <laughs> ben gideceğim.
<laughs>
Hadi oğlum gitsene lan. Gerizekalı mısın Allah'ım yarabbim. Git.
Allah.
Bak ben seni döverim oğlum. Git. Git Ayça Sena'yı öldürmeye çalış.
Yolda. Kaçıp duruyor. <laughs>
Aha öldü bizimki. <laughs> Anam.
Allah.
Sen gelme. Sen onu öldüreceksin. Beni öldürmeyeceksin. Aha.
Öldü.
Sen şimdi görürsün. Kimsin lan ben Zübeyir Kalkan. Kalkma evladım otur sıfır. Tükçaya visla. Fimaya risla. Sabunari vallahi. <laughs> Bu arada her maç oyuncu değiştirmemiz lazım.
Şimdi görürsün sen. Tamam.
Böyle bir kural ekledim. Kerem Ünal olarak. Baba Piro Kerem Ünal olarak.
Şimdi görürsün sen. Hiper şarjsız ama senin gelemeyeceğin yerlere. Hadi hazır.
Verdim mi? Bakalım kim. Ay merak ettim ya.
Ben bu haritayı sırf evi için yaptım. Bütün suları koydum, girebiliyorum da. Bak.
Oho. Sen yandın ha. <laughs> Ben sana uzaktan vururken sen orada kalacaksın abi.
Hayır. Hayır.
Hem sen yakın dövüşçüsün. El Primo'sun.
Hayır.
Sen bir öl. Şunu öldür ya. Şunu öldür, ben seninle kapışacağım.
Tamam bekle. O gelsin. Söyle evladına. Bekle ama benim önce canım da olacak. Öyle kabul ederim. Tamam gel. Gel lan baba pro şey. Baba pirozuna gel.
Sen geleceksin.
Selamun aleyküm.
Sen geleceksin. Ben senden büyüğüm. Oho, sen burayı vuramıyorsun ki. Oho, vuramıyorsun sen.
Oradan ama çıkmak zorunda kalacaksın.
Peki. Yumurtalarıma selam söylersin o zaman.
Hayır ya Evi ya. Hayır, ben senin evine başlayacağım. Öyle başlayacağım şimdi. Ya sen ben bir kalkan kalk evladım otur sıfır. Ölüyordum lan. <laughs>
Evin özel spreyini sıktım ben. Kendime <laughs> benziyor. Oha, zıpladılar.
Vay anasını.
Lan gitsene. Seni görüyorum.
Ha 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 ha. Lent. Oradan bir zaman çıkacağım. Ama hangi zaman bunu Allah bilir. Bunu sen de bilemezsin. Allah bilir sadece. Haydi perce. Ay yanlış söyledim. Ultimi kullanıyordum ya.
Birbirimize vuramadık.
<laughs> Yanlışlıkla gittim, geri gel.
<laughs> Ha?
Tut! İşte beni sinir edersen böyle olur. Kerem'in al gücünü işte. Bugün test ettim. Korkma sönmez bu şafak. Dağda yüzen o sancak.
Saldırın! Kerem'e saldırın!
Bebek! Oğlum Şeli bebesi beni koru. Aferin Şeli bebesi.
<laughs>
Kerem Aktürkoğlu.
Şimdi görürsün sen.
Hani? Yine değiştireceğim ya. Oyuncularım kötü oluyor gitgide. Ne seçeceğim arkadaşlar? Bana kopya verin. Acaba çek. Yok ya, seçmeyeyim Jack'i şimdi. Edgar seçer. Medgar seçer. Bir tane bir şey seçer beni yine yer ya. Evet arkadaşlar.
Güçlü bir şey bulmalıyım.
Ben seçtim.
Hadi hazır ver. Yalan bizim işimizdir. Aga.
Ben Sünger Bob etkinliğinden Sünger Bob resmi almış mıydım? Bende var.
Bak. Sprey yaptım. Sünger Bob spreyi.
Aa, ondan mı aldın? Bende de bu var. Aa. Belleciğim fazla yorma.
Evet sen fazla yorma kendini. Kapak koyarım içinde bu. Gel lan geberteceğim seni. Geveze gel lan. Bizim yerimizde can almak ne? Hayır sen onu öldüremezsin. Süper olurum karşısında yine öldüremezsin onu. Oğlum siz bunu korkma sönmez mi? Orada yenildi.
Yeter.
Ana ben ne yaptım? Jack'in hiperşarjını kullanmayı unutmuşum ya. Hayır. Ben Draco ile oynadım mı? Evet oynamıştım. Kenji ile oynamadım. Başka bir savaş seçeceğim. Kenji.
Peki hadi.
Dayı aynı Mike yok ya. O da olmaz. Nasıl etsem? Seçtim.
Benimkinin hiper şarjı var, haberin olsun.
Ana benimkinin yok. Ben gerizekalı mıyım lan?
<laughs> Gerçekten.
Hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin kimseden korkmaz. Siz şimdi görürsünüz lan. Hiçbir şey olmaz. Delikanlı dediğin.
Lan.
<laughs> Anca tezgahım kaldı.
<laughs>
Sen görürsün lan. Ayça seni fena aç. Aç YouTube kanalı açarsan ismi ne olacak?
Senin YouTube kanalının ismi neydi? Benimki de şey olur o zaman muhtemelen.
Muhtemelen mi muhtemelen mi? Hayır ya yenileceğim.
Neredesin? Hı? Ben hiçbir şey dokunmadım bu arada. Diğerleri yaptı. Bak yıldız oyuncu bot bir o.
Hadi. Bu arada YouTube kanalım muhtemelen yine buradaki gibi aynısı olur.
Hazır ver.
Ayça sana oyunda koyabilir.
Benim abonemi yine geçemezsin. Hazır ver. Benim desteğimle sen daha YouTube kanalını açana kadar ben 600 bin abone olurum.
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Senin kanalın da video bitince kendi videom bitince profilin yanına koymak istiyorum.
Hı hı.
Senin de profilin oluyor. Böyle bir şey var.
Evet, ben de onu yapmak istiyorum ama senin daha YouTube kanalın çıkmadı. Yapabiliyorsam onu yapacağım. Çünkü bazı arkadaşlarımın YouTube kanalı da var. Onları da ekleyebilirim. Seni ekleyeceğim ama.
Grup yapar oyun oynarız, olur mu?
Nasıl?
Grup yaparız.
Hiçbir şey olmaz. Delikanlı da delikanlı da olsun.
Sen şerif oldun.
Evet.
Ben de şerif yardımcısı oldum ha. Bak sen şerif şerif misin?
Ne? Evet.
Yok değil. Artık başka oyun oynayalım. Başka bir video çekelim.
Yok.
Videoyu kapattın mı?
Hadi son 2-3 tane daha oynayak.
3 mü? Son 1.
2.
1. Tamam 2 olsun. Ama oyun değiştireceğim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar ve bay bay.